Geçen İzmir'deyim, elimde de bavul var. Vapura doğru gitmeye çalışıyorum ancak bavulun tuttuğumuz kısmı kopmuş ve ben elimde taşımak zorundayım. Zaten minimum 7-8 kiloluk bir şey böyle aldım elime taşımaya çalışıyorum. Gelen geçen herkes de bana bakıyor çünkü muhtemelen şey diyorlar. Bu manyak neden koca bavulu tepesinde taşıyor diye. Sonra ilerlerken böyle bana olan bakışların azaldığını ve sağ tarafımda bulunan denize doğru düştüğünü gördüm. Sonra gözüme bir şey ilişti ve ben de onu zaten hikayeme attım. Şu an ekranda görüyorsunuz, genel bir deniz temizliği yapılıyordu İzmir'de. Ve hani rezalet kokuyordu ortam ama insanların hepsi durmuştu ve bu anı kaydediyorlardı, ben de dahil. Bavulu yere bırakıp biraz o iğrenç kokuyu soluduktan sonra insanlığımı sorgulayarak tekrardan bavulu aldım ve vapura doğru yürüdüm. Devamında telefonumu açtım ve haberlere bakayım dedim. Marmara Denizi'nde oluşan deniz salyası ile alakalı haberler önüme düşmeye başladı ve gerçekten de çok garip hissettim. Ve bugünkü konumuz geldiğimiz noktada inanılmaz korkunç bir hal alan Marmara Denizi'ndeki deniz salyaları. Öncelikle bu olaydan haberiniz olmayabilir ancak Marmara'da yaşayan bir insansanız, özellikle deniz kenarına gittiyseniz bu salyaları görmeniz içten bile değil. Bazı bilmiş arkadaşlar şu an şöyle diyebilir. Bu deniz salyası zaten her yıl görülen bir şey. 15 gün olur sonrasında gider. Evet, dedikleri gerçekten de doğru bir şey. Geçtiğimiz yıllarda da deniz salyası olmuştu. Ki Marmara Denizi buna çok müsait bir deniz, birazdan aktaracağım sizlere. Ama bu sene olan gerçekten normal bir şey değil ve bu büyük bir tehdit. Lütfen şimdi anlatacağım olayı aman dünyayı biz mi kurtaracağız kafasında dinlemeyin. Çünkü abartısız söylüyorum, tüm Türkiye'yi ilgilendiren bir mesele bu. İlk olarak deniz salyası nedir? Ya da buna deniz müsilajı da deniyor ancak ben bugün salya diyeceğim. Tanımı aslında çok basit. Denizlerde görülen organik maddeler topluluğudur. Birazcık sümüğü andırır, şeffaftırlar. Şimdi burada nasıl oluştuğu konusuna girmeyeceğim. Çünkü içinde 1000 tane terim barındıran ve anlaması da kafa yoran bir mesele. Ki zaten bence nasıl oluştuğundan daha çok neden oluştuğu daha önemli. Peki neden oluşur bu deniz salyası? Elimizde 3 tane temel sebep var. Bir tanesi deniz sıcaklığının artması. Gerçekten de Marmara Denizi son 40 yılda en sıcak olduğu zamanları yaşıyor. Peki bunu biz kontrol edebilir miyiz? Hayır. En azından bütün bir iklimi kontrol etmemiz çok mümkün olan bir şey değil. İkinci olarak denizin yaptığı gelgitler ve hareketlenmeler. Şimdi Marmara Denizi bir iç denizdir. Etrafı çoğunlukla karalarla çevrili bir alandır. Zaten Marmara Denizi'ne haritadan baktığımızda bunu daha net şekilde görebiliyoruz. O nedenle Marmara Denizi'nde diğer denizlerin aksine hareketlenmeler, dalgalanmalar ya da bu tarz şeylerin yaşanma sıklığı daha azdır. Bu da deniz salyasına yol açan nedenlerden bir tanesidir. Hani demiştim ya, Marmara Denizi deniz salyasına çok uygun bir deniz. İşte tam bu neden Marmara Denizi'nin bir dezavantajı ve bizim insanoğlu olarak yapay şekilde buna da etki etme durumumuz yok. Çünkü coğrafi olarak bu böyle. Şimdi geliyoruz bizim sebep olduğumuz şeylere. Atıklar. Evet, üçüncü sebep atıklar arkadaşlar. Marmara coğrafyasına baktığımız zaman inanılmaz sanayi bölgeleri var ve birçoğu da Marmara Denizi'nin kıyısına kurulmuş durumda. Ev atıkları, gemiler, sanayi atıkları vesaire vesaire. Bunların birçoğu, ki burada 25 milyon insan yaşıyor, bunu da unutmamak lazım, Marmara Denizi'ne gidiyor ve Marmara Denizi bir sihirbaz değil. Profesör Doktor Mustafa Sarı'nın dediği gibi Biz denize bir atık attığımızda o sihirbaz değil, o atık orada durmaya devam ediyor. Evet, denizler gerçekten çok büyük. Ekosistemin çoğu bizim iyi olmamız için çabalıyor gibi. Bu gerçekten çok komik ama deniz salyası da aslında bizim attığımız atıklardan denizin geliştirdiği bir tür korunma mekanizması. Evet, ilk iki nedeni gerçekten de biz değiştiremeyiz. Ancak elimizde üçüncü bir neden var ve biz bunu değiştirebiliriz arkadaşlar. Deniz salyası olmuş ne var kardeşim geçer gider diyenler olabilir belki. Bak dostum, şu turistleri görüyor musun? Onlar deniz salyası görmeye gelmeyecekler. Bu yaşanan mesele ilk olarak turizmi inanılmaz etkileyen bir şey. Hiçbir turist Marmara Denizi'nin salyalarını görmeye gelmez. O nedenle turizm uzun vadede çok fazla etkilenecektir. İkinci olarak balıkçılık. Evet arkadaşlar, bu zaten balıkçılığı bitiren bir şey. Şu an Marmara Denizi'ndeki birçok ekosistem çökmüş durumda. Evet, bir yaşam devam ediyor ancak balıkçılar bundan çok etkilendi. Balıkçıları da geçtiğimiz zaman denizdeki her şey hareket etmiyor. Denizin dibinde birçok hareket etmeyen canlı var ve bunlar tabii ki boşa koyulmuş canlılar değil. Hepsi o ekosisteme fayda sağlayan canlılar. Yani bunlar doğadaki birer zincir. Bu salyalar sadece bizim yüzeyde gördüklerimiz. Aynısından tabanda milyonlarca ton var. Ve dediğim gibi bu durağan canlıların üzerine yapışıyorlar, onları öldürüyorlar. Yani ekosistemdeki bir zinciri kırmış oluyorlar. Elbette bu doğanın isteyerek yaptığı bir şey değil. Hepsi bizim başımızın altından çıkan şeyler. Evet, bütün bu anlattıklarımı anladıysak şimdi alınan önlemlere geçelim. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, müsilaj sorunu için atılan adımlar kapsamında 21 maddelik Marmara Denizi eylem planını açıkladı. 8 Haziran 2021 tarihinden itibaren 7/24 esasıyla Marmara Denizi'ndeki müsilajın temizlenmesine yönelik çalışma yapılacak ifadesinde bulundu. Ve Marmara Denizi eylem planı da açıklandı. Şimdi vatandaş olarak tek ümidimiz bunun gerçekten düzgün şekilde işlemesi ve Marmara Denizi'nin ölmemesi. Hayır, burada sadece pay onlara düşmüyor arkadaşlar. Senin de benim de birçok payımız var. İki adım daha fazla at ama o elindeki atığı sakın denize atma. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.